Tıbbi Yenilik ve Buluşlar. Doktor Öğretim Üyesi Fatih İnci. Doktor Öğretim Üyesi Fatih İnci, bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyolojik ve Genetik Bölümünden iki bin yedide dereceyle mezun olarak akademik kariyerine başladı. Aynı zamanda Avrupa Birliği bursuyla Groningen Üniversitesi'nde çalışmalarda bulundu. İstanbul Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji, Genetik ve Biyoteknoloji bölümünde lisans eğitiminden doktora eğitimine seçilen ilk öğrenci olarak çalışmalarına başlayarak Türkiye, Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde saygın kurum ve kuruluşlarda görev aldı. Disiplinler arası bir alanda çalışan Doktor İnci, çözülmemiş tıp problemlerine kalıcı çözümler aramaktadır. Çalışmalarında biyosensör çip teknolojileri geliştirerek çipte hastalık ve çipte teranostik modelleri geliştirdi. Temellerini İstanbul Teknik Üniversitesi'nde attığı hücre dışı çip teknolojilerini Avustralya'nın iki saygın üniversitesinde kontrollü ilaç taşıyıcı sistemlerine uygulayarak bu alandaki ilk çalışmayı yaptı. Doktora ve doktora sonrası çalışmalarını Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi, Brigham and Women's Hospital ve Harvard M I T'de gerçekleştirerek kandan viral yükü ölçebilen mikroakışkan ve biyosensör teknolojileri geliştirdi. Doktora sonrası araştırmacı ve akademisyen olarak Stanford Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çipte laboratuvar ve taşınabilir sağlık platformları üzerine yoğunlaştı. Gramın yüz trilyonda biri ağırlığındaki biyomolekülleri sadece kandan değil, tükürük ve serumdan algılayan plazmonik biyosensörler geliştirdi. Cep telefonu gibi yaygın iletişim araçlarıyla kolaylıkla entegre olabilen bu çipler, sağlık hizmetlerinden yoksun yerlerde çok hızlı ve pratik hastalık tanı ve tedavi takibini yapabilme potansiyelindedir. Ayrıca atıl olan D V D'leri ve periyodik yapıları biyosensör olarak geri dönüştürüp gözle görülmeyen biyomoleküllerin boyutunu ölçebilen nano cetvel çipleri literatüre kazandırdı. Araştırmalarını altmıştan fazla yayına dönüştüren Doktor İnci, uluslararası birçok kitapta yazar ve editör olarak görev aldı. Çalışmaları birçok prestijli dergide kapak olarak sunulup Amerikan Ulusal Sağlık Enstitüsü, Science A A A S, Nature Medicine, Amerikan Fizik Enstitüsü, Newsweek, Popular Science, Boston Üniversitesi, Stanford Üniversitesi, John Hopkins gibi saygın kuruluşlar tarafından haber haline getirildi. Amerikan Ulusal Bilim Fonu, Avrupa Bilim Fonu, Avrupa Moleküler Biyoloji Organizasyonu, TÜBİTAK, Harvard Tıp Fakültesi, B W H, Stanford Üniversitesi, Amerikan Kimya Cemiyeti gibi kurumlar tarafından yirmi yedi ödül, onur ve başarı belgesine layık görüldü. Bu yıl dünyada sayılı saygın bilim insanına verilen TÜBİTAK iki bin iki yüz otuz iki Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı'na seçildi. Ulusal ve uluslararası on beş projede yürütücü ve araştırmacı olarak rol aldı. sekiz uluslararası patenti ve iki ürün lisansı bulunan Doktor İnci, Bilkent Üniversitesi UNAM'da laboratuvarını kurdu.
Burada hasta başı tayininde ultra hassas biyosensör çipler üreterek herkesin ulaşabileceği, maliyeti düşük, doğruluğu yüksek, kullanımı kolay tıbbi yenilikleri günlük yaşama uygulamayı hedeflemektedir.
Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Fatih İnci, Bilkent Üniversitesi ve UNAM'da çalışmaktayım. Ee, öncelikli olarak TOYP ve J C I ekibine beni bu ödüle layık gördükleri için şükranlarımı sunmak istiyorum. Yapmış olduğumuz çalışmalar bizim tıp alanında var olan güncel problemlere, hala çözümlenmemiş problemlere malzeme mühendisliği, nanoteknoloji, kimya, fizik, biyoloji, moleküler biyoloji ve mühendislik araç gereçleriyle kalıcı çözümler sunmaya dayanmakta. Bu çalışmalarımızda e, enfeksiyon hastalıkları ve kansere neden olan biyobelirteçleri ki bunlar vücudumuzda dolaşan e, protein biyobelirteçleri olabilir, bakteriler olabilir, bunlar enfeksiyonlar olabilir ve günümüzde hala e, görmüş olduğumuz ve yaşadığımız kovid on dokuz salgınındaki gibi virüsler de olabilir. E, ve bu virüsleri bir damla kandan, tükürükten, serum sıvısından, aynen böyle kılcal damarlarımızda ki kadar incelikte olan mikroakışkan kanallarda, bunları plastik yüzeyler üzerinde e, lazer uygulamasıyla yapmaktayız. Kolay ve ucuz bir şekilde ve bunları entegre ettiğimiz e, plazmonik ve nanoplazmonik sensörler üzerinde gerçekleştirmekteyiz. Şöyle de göstereyim. E, bu sensörlerin özellikleri ultra hassas ölçümler alabilmesi, e, bunların haricinde çok kısa sürede e, cevap oluşturması hem kalitatif hem de kantitatif olarak ve bunlara ek olarak da maliyetlerinin on beş yirmi T L'yi geçmeyecek şekilde olması bizim için önem arz etmekte. Çünkü sağlık imkanlarının olmadığı bir bölgede düşünün, e, bu tarz uygulamaları kendi başınıza evinizde herhangi bir eğitim gerektirmeden kullanabiliyor olmanız aslında sizin o hastalığı en erken teşhisini ortaya konmanızda yardımcı olacaktır. Tabii bu hastanelerimizdeki iş yükünü, doktorların da e, tabii ki buna e, cep telefonu platformlarına entegre ettiğimiz şekilde doktorların da size hastalıkla alakalı ve klinik olarak e, yönetimde hangi tedavinin alternatiflerle birlikte sunulmasını çok rahatlıkla yapabilecekler. E, bunların haricinde atıl olarak e, kullanılan D V D, C D ve bunlar gibi periyodik yüzeyler üzerinde aslında biz bunları da sensör sistemlerine dönüştürdük çok yakın zamanda ve bunlarla da virüs gibi ya da hücrelerin e, dışarıya, vücut dışarısına saldığı, dolaşıma da e, entegre olan ufak molekülleri, aynen virüs büyüklüğündeki nanometrik e, ölçütlerdeki molekülleri de boyutlarını ölçebilecek nano cetveller yapıyoruz. Ve yapmış olduğumuz bu sensör teknolojileri, mikroakışkan sistemleri e, aslında bizim bir damla vücut sıvısından en hızlı, en sağlıklı bir şekilde hastalık tanısına ve tedaviyi belirlemede, tedaviye yön vermede bizim için aydınlatıcı olmaktadır. Yapmış olduğum bu çalışma için ve bu ödül için Öncelikli olarak çalışmış olduğum kurumlardaki tüm hocalarıma, çalışma arkadaşlarıma, öğrencilerime ve bana en büyük emek olan, emeği veren aileme şükranlarımı sunmak istiyorum. Ayrıca bu ödülü yakın zamanda kaybetmiş olduğum babaanneme, anneanneme ve kanserden kaybetmiş olduğumuz, birkaç ay önce kanserden kaybetmiş olduğumuz Stanford Tıp Fakültesi Radyoloji Bölüm Başkanı olan Profesör Sam Gambhir'e, ki kendisi bu alanda erken kanser tanı alanında ve erken diagnostik anlamında tüm dünyada lider olan bir araştırmacıdır ve bu konunun araştırılması için dünyanın dört bir yanında merkezler açmıştır. Ve bu ödülü babaanneme, anneanneme ve Profesör Sam Gambhir'e adıyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan. İyi çalışmalar dilerim. Umarım sağlıklı günlerde en kısa zamanda görüşmek dileğiyle.